Her gün Mutfaktayız kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle nişastalı un kurabiyesi yapacağız arkadaşlar. iki yüz elli gram margarin yağım var. Siz isterseniz tereyağı da koyabilirsiniz. Bir tane yumurta kıracağım arkadaşlar üzerine. Durduralım. Bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı nişasta, bir paket şekerli vanilin koyuyoruz. Şimdi bunun hepsini karıştıracağız arkadaşlar. Margarin benim yumuşak olduğu için bu şekilde böyle oca sıcaklığında oluyor margarinler. Karıştırıyoruz. Bu şekilde böyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Böyle hepsini karıştırdıktan sonra bir paket kabartma tozu koyuyoruz. Bir bardak un koyacağız ama kontrollü koyuyoruz arkadaşlar. Önce yarım bardağını koyuyorum ben. Sonra kalan bardağı koyacağım. O döktüğüm unu yarım bardağını yedirdim ben bu şekilde. Şimdi kalan unumu koyuyorum. Şimdi bunu da böyle hamuruma yedireceğim kalan unumu. Sonra yetmezse tekrar bir bardak un daha alacağım. Bu unumu da hamuruma yedirdim ben. Çok cıvık oldu. Biraz daha un koyuyorum. Yine kontrollü bir şekilde bardağımın yarısını koydum. Bunu bir yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün unumu aldı. Şimdi kalan bardağımdaki unu koyuyorum. Tam iki bardak un koymuş oluyorum. Yetmezse bir bardak daha koyacağım arkadaşlar. Bir yoğurayım bakayım. Şimdi üçüncü bardağıma geçtim arkadaşlar. Bütün unumu yedirdim. Yine kontrollü bir şekilde bardağımla yarısını döktüm. Şimdi bunu yoğuruyorum. Unu yedirdikten sonra kalan unumu dökeceğim hamuruma. Kalan unumu da koyuyorum arkadaşlar bu şekilde. Toplamda üç bardak un koymuş oluyorum. Şimdi bu unumu da yediriyorum hamuruma.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam üç su bardağı unla yaptım. Hamurum çok sert değil, çok da yumuşak değil. Normal bu şekilde. Kulak memesi yumuşaklığında. Arkadaşlar şimdi ben bunu on dakika dinlendireceğim. on dakika sonra görüşürüz. Arkadaşlar ben hamurumu on dakika dinlendirdim. Bu şekilde böyle. Şimdi hamurumu tezgahıma alıyorum. Tezgahımda bu şekilde böyle arkadaşlar uzunca bir hamur yapıyorum. Sonra bunu küçük küçük ceviz büyüklüğünde keseceğim. Arkadaşlar ben böyle uzunca bir hamur yaptım rulo şeklinde. Şimdi onları ceviz büyüklüğünde kesiyorum bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi ben un kurabiyelerimi bu şekilde böyle kestim ceviz büyüklüğünde. Şimdi bunları böyle yavaş yavaş elimde hafif bastırarak yuvarlıyorum. Bu şekilde. Böyle tepsime koyuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar şimdi tam otuz tane kurabiyem çıktı. Ceviz büyüklüğünde yaptım ben. Görmüş olduğunuz gibi. Un kurabiyesi olduğu için arkadaşlar bunun üzeri kızarmayacak. Beyaz kalacak. Kontrollü bir şekilde pişirelim. iki yüz derece ayarladım ben fırınımı. Şimdi pişiriyorum. Arkadaşlar şimdi un kurabiyemiz hazır. Gördüğünüz gibi üstü bembeyaz olacak bu şekilde. Altı da böyle hafiften kızaracak. Şimdi servis tabağına hazırlıyorum ben bu şekilde. Çok sıcak. Bu şekilde arkadaşlar böyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.